Bakın güneş. Şimdi ya, akşam olmadı ki.
Sen de mi çekiyorsun?
Hı hı. Hı hı. Ha, babam aldı. Kadar ne kadar. Kendim aldım ben ya. Villadan böyle telefonu da getiremedim, ben de bunu aldım. Ya benim güneşim sizler. Apartmanlardayım. Apartman. Bakın çimenler mimenler.
Çabuk gidiyorum ya.
Apartmanlardayım.
Ya yürüyüş bu işte. Normal yürüme.
Ben de geldim bugün. Geçen beni götürmediniz.
Geleceksin.
Geçen beni götürmediniz.
Şöyle dolanıcık bir kısa diye çağırdım seni. Şey ya, bu gitmiyor ya.
Ha. Annem geçen götürmedi beni. Ben de geleceğim. Ondan sonra ben de geliyorum. Kilo aldım.
Ben de kilo aldım. Vallahi ben kilo aldım.
<laughs> Evet, kilo almışım gerçekten. Gerçekten. Oğlum ne güzel parlıyor bir güneş. Tam böyle tam romantik olmadan böyle gün batımında. Ha? Video çekiyorum ben. Videoda göstereceğim şimdi buraları. Ay karlara bak.
Hayır. Bunun arkadaşı geldi. He gördüm geziyorlar.
Evet, benim arkadaşım geldi.
Hanım
Bakın anası işe gidiyor.
nerede çalışıyor? He ne?
Uf.
Nasıl da böyle.
Burası da yol. Nasılsınız yalnız? Yalnız yalnız. Evlere bakın. Orada bir sürü ev var. Ay, donuyorum lan, ceket de alamadım. Ay güneşim. Bakın bu sizsiniz. Benim güneşim sizlersiniz çünkü. Ben arkada kaldım kız. Şunlara bak, önüne gidiyorlar. Şahbaz Pakize gibi. <laughs> Şahbaz Pakizeler sizi. Şuna bak. Şuna bir bakar mısınız? Ne? Allah.
İntihar edeceğim ki bakın sakın. Sakın. Ben veremem ha. Öyle şey yok. Siz de yapmayın. Yapmazsınız. Ama kızla ailem saçlarım yapacağım. Görüşlerim yapmasın. Ay şuna bakın ne olur. Şuna bakar mısınız? O gördüğünüz şey güneş. Yani siz şunu söylüyorum sen bakın. Yollardayım, yollardayım, yollardayım. Bak annem yine bak Şahbaz Pakize gibi gidiyor. Ha babam git, ha babam git. Ya bu da. Bakın. Aslında burası bir soğan bile değil ama ben size biz tattık. Aha, daha ne diyor yapamıyorum. Aha,
Aha,
arkadaşlar bir hareket var bakın. Şöyle. Yani şöyle bir şey bakın. Şöyle. Şöyle işte parmak ucunuzda. Aa bak işte. Şimdi onu beden dersinde hoca yaptırmıştı. Sonra tek ben yaptım. Yani bir iki kişi yaptı ama öbür sınıflardan da var. Bir sınıflardan ben yaptım. Hocalar şöyle hocalar yapmış bunu. Bunu sadece mankenler mi ne yapıyor? Öbür manken o. Yoksa ben kendi işimde memnunum. Bak hayvan işte bak. Babam mı ödüyor gazın parayı? Evet babam ödüyor. <laughs> Fakirliğe yol çek. Yavaş gitsen amca o da basıyor gidiyor. Niye ceket almadım? Neden? Neden? Sebebi ne bunun? Çünkü aptallar. Sen de bamyasın. Ah şu. Bakın. Bakayım farklı gidiyor. Bu değil mi? Aa bakın ne var yukarıda. Ay. Sizi güneş oluyorsunuz, bir şey oluyorsunuz. Bakın şimdi ben böyle utanıyorum normalde. Bu şekilde bak. Hadi bakayım. Ya. Sıkalım. Çok sıkıcıymış. Şuna bak. Şapkası faizler gidiyor da. Bakın kamera normal sabit ben eğileceğim. Düştüm. Patates salatası eve gideyim, patates yapayım. Onun videosunu çekerim, aferin bana. Bakın ne güzel ya.
Arkam böyle. Kız beni bekleyin. Tamamlar. İşeceğim şimdi. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir kalbim yok. Bakın o sizsiniz. Koşu videosu mu lan bu ne? Arabadan hızlıyım lan. Eğilmişim. Bakın binalara vuruyor güneş artık. Ah ciğerlerim çıktı. Güzel. Burası da böyle. Yani bu ne? İstanbul'un müthiş şey pisliği. Şu an ne? Ana yola çıkmadık bak daha. Burası böyle köprü de değil. İstanbul bazıları köprü var ya. Orası da değil burası. Ay ne güzel vuruyor güneş şunlara. Ama ne gri onlar rengi. Gerçekten güneşim siz çok güzel parlıyorsunuz bak. Şuna bak. Nasıl parlak bu? Şuna bak, şuna bir bak. Şunu taksam acaba nasıl olur? Allah. Şunu nasıl görünecek acaba? Şunu şöyle. Ben takmadım ben. Ben yolları orada gamze getiriyorum. Bu ne lan? McQueen tavşan mumu. Yalnız kalabalıktan gel. <coughs> Bam. Ölüyordum. Fazla gazla maruz kaldım. He çıkıyoruz bak bak bak. Çıkıyoruz çıkıyoruz, sıçtık sıçtık. Uy sıçtık olay. Nerede? Aa. <gasps> Şuna bakın. Şuna gördünüz mü? Beni yiyordu. Beni yemiyordu. Allah. Ya bak çıkamıyor işte, orada kaldı gerizekalı araba. Hayvan gibi. Yavaş yavaş. Burada neymiş? Burada bir yer. Bağlı bir yer bağlı. Ana yola çıktık evet. Sıçtığımızın şu anda bir kanıtı var. Aha da bu bak. Sıçtığımızın kanıtı buraya. Daha şu an yok. Aha bakın. Şu köy kırasam. Uf ne güzel gece gece seni göresim geliyor. Olur olmaz bir şey. Bak güzel kız işte. Bir akşam olunca gideceğiz buraya. Oo. Ya ne güzel görünüyor. Allah.
Acaba yapabiliyor muyum? Hani şuraları komple bezdim. Yapınca oluyor mu acaba? Aşırı merak ettim. Bakın. Şapkası partiler gidiyor. Ay reklam. Reklamlar. No biz bizden buradan böyle gidiyor servisle. Ay kazan güzelmiş. Denize gideceğiz yazın. Martılar görür orada. Simit atacağım onlara. Oluyor mu benim ya? Şaşı oluyor mu? Yapabiliyor muyum? Evet. Açık arabayla hava mı? Abi gelin çöp partiler size. Bakın kapıya da vurmuş güneş. Parladı. Acılar ayırıyor, korkmuyorum. Arada annemin telefonu alıp müzik açardım. Gı gı. 11 dakika olmuş, 11 dakikada gittik geldik. Sonra bizim evin önünde aslında ben ne yapacaktım biliyor musun? Hani bizim günlük akşam rutinlerimiz var ya gece. Gidiyoruz size etrafı gösteriyorum işte, ışık mışık vuruyor. Fotoğraf fotoğraf çekiyor sizinle işte TikTok çıkıyor. Gösteriyorum ya onları. Ondan yapacaktım. Sonra Sema yengem çığırdı. Okuluma mı gitti? Çok aşırı. Ben. Ay bak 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 bak. Sonra dedi gel dedi biz yürüyüşe gidiyoruz dedi. Annem dedi sen de geleceğim dedi. Dedim. Dedi yani o dedi bana. Ben tamam dedim. Ay evlere bakın kız. O bitmemiş ev, bu bitmiş ev. Peki bitmiş. Bitmiş. Bir. Şu pakizeler gibi yürüyorum, koşuyorum. Araba geliyor. Şimdi görüşürüz bak. Gidiyoruz. Ne yapıyorsun teyze? Hiç mi orospu avratlar gibi koşan görmemiştir. Hiç mi mal gibi koşanları görmedim teyze? Nasıl geldi? Adam geliyor bak. Erkek kuşu. Doğru yapmadım değil mi? Bakın gidiyoruz şimdi.
Görmüşsünüz yani şuradaki şeyi. Köpekler gördüm. Gel gel. Biz niye dakika başı buraya geliyoruz? Bakın ışıklar var şöyle bir. Bir de geçecekler. Taşıyım aşağı buraya. Evet ya. Şu evin bahçesini size videoda gösterdim. Bir Instagram'dan bunu gördüm. Niye götürme yapmıyorsun değil mi? Seni seviyorum ben. Bir yazmış çok havalı fotoğraflar çekiyorsun ama ablası küçük anneleri bir şeyler yazmış. Okudum hepsini tabii ki. Cevap da verdim hatta. Ve sonra arkadaşlar bir demiş şu evin bahçesini gösterdim ama görmedik demiş. Nasıl göstereceğim size? İnsanlar var ben. Nasıl göstereceğim ya? Şöyle yaparsam göstereyim. Bugün bekledim şimdi. Kuşlar muşlar çok güzel. Eve de gitmiş burayı. Bakın bakın bakın. <clears throat> Başka bir videoda sizlere onu gösteririm. Çünkü gerçekten gösteremeyeceğim çünkü göstermiştim aslında görmeyen. Göstereyim mi lan artık? Göstereyim mi? Dur şuradan görebilirsiniz daha. Benim bir bana bir şeyler. Gerçekten size geçsin. Kameram. Umarım dövmedi. Şuraya doğru çıkıyor pencere. Gördüm acaba. Acaba teyze. Belki de buradaydı. Var teyze, var teyze, var teyze. Geliyor teyze, geliyor. Kapıyı açtı kapıyı. Şöyle yapayım hiç. Ölüyordum neredeyse. Aa bak teyze oradan bakıyor. Niye bakıyorsun teyze? Hiçbir bir mavi kız. Mama koşarak evinin önüne kamera sokmadı. Hiç mi sokmadı evinin önüne kamera, hiç mi girmedi? Aa bak burada da ev var. Gösterdim ne oldu şimdi? Şunu.
Ve yaptım. Kız ne güzel. Bakın şu martılar mortular uçuyor buradan. Böyle gün batımı arkadaşlar güneş. Şey uçuyor. Bakın buradan da uçuyor. Gördünüz mü? Ben uçak mıyım abi? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayır bakalım. Ay. Uçtu. Gördünüz mü? Şurada bir yerlerde uçmuş. Ah düşman. Bakın gene ay. Ay nerede? Ay sizsiniz bakın. Düşman geçmez. Öyle miydi o şarkı? Bakın burada da yine bir ev. Dost be konuşamam. Dost düşman bir avuç. Geçmez Gösteremiyorum abi. Hem ben kamerayı çeviriyorum. Bak böyle yapacağım. Ben direkt böyle çevireceğim. Böyle yapacağım ben böyle. Öyle kamerayı düşürürsün. Evet, terasa çıkalım bakın buradan. Çıkabiliriz aslında. Hadi gelin çıkalım. Terasa çıkalım. Terasa çıkıyor mu? Apartman mı lan? Apartman mı? Ay burası bak ha. Bakalım üstüne çıkıyorlar. Pazar yemek yiyecek. Oh, dostum bakın böyle bir yerdeyim şu an. Ama şu manzaraya değer mi? Değer bence. Bakın burada da. Aa, buradaki manzaram daha güzel bence. Sizi fazla yüklenmiş miyim? Bakın. Ay kuşlar muşlar uçuyor şu manzaram. Bakın bir de buraya yukarıdan bakalım. Tam buraya şuradan bakıyorum çek. Tıf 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 tıf. Neyse gidelim çek. Ay kuşlar. Aa, gördünüz ben Instagram'a öyle bir fotoğraf atmak istedim. Bakın Instagram'a ben bakın şu gösteremiyorum. Kamera Allah. Kamera netlemiyor. Bakın yerde çimenler var. Atlayayım mı şimdi ben onların için? Yok atlamayayım. Başımı belaya sokmayayım iyice. Şimdi iyice bak böyle çekeceğim. Ben bakınca çok çirkin. Alttan bakınca işte. İşte bence böyle.
Tipime bak ya. Tipe bak ama istiyordum. Neden? Neden? Bakın böyle gideyim mi? Vazgeçtim. Bakın şuraya bakın. Allah. Allah, köpeğin ağzının içinden gideceğim neredeyse. Lan lady. Ha bak orada lady, lady, lady. Allah. Ha, ölüyordum. Ah, Allah. Ben orada bir şeyler yapıyorlar. Gideriz deneme. Hı.
Ama çok korktum. Sen ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyor? Ne bakıyorsunuz? Ay, ağız dilini koparım senin ha. Hayvana bak. Ay pis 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 devam et. Bu hayvan. Bakın bakın çıkacak onlar şimdi oradan. Çıkacak onlar bir yerlerden. Saçma bakın. Göstereceğim göstereceğim. Göreceksiniz siz onları. Bakın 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 bakın. Bakın bakın. Bakın gördünüz mü? Şuradalar şuradalar gittiler bakın. Bakın. Görmüyor musun? Şurada azıcık hareket yapayım. Tatlı hareket yapayım. Video alsın. Geldi. Şöyle bir hareket var. Hadi gidelim. Bakın orada bir ev. Burada bir ev. Burada da bir ev. Burada da bir ev. Hadi öyle. Şimdi güneş gitmediyse eğer orada çok tatlı güneşler var. Da gitmiş şuradan oraya güneş vurmuyor ki oradan. Belki umudumuzu kaybetmeyelim. Belki vardır. Benim daha 6 tane videom var ekleyeceğim. Evet gitmiş bakın. Topumun arabası eksik alet içerisinde. Tamam. Tamam çıkıyor. Burada bahçe var. Şimdi gitmedi. Böyle yükleyeceğim ben. İçeride 5 dakika durduk. Gelme hemen.
Nokta bırakmışım zaten seni aramaya korkma kardeş, arasam da bulmazsın diye.
Ne yapıyorsun la baba?
Tamam ben arama dedim ya.
Tamam.
Anne. Ne yapıyorsun kız? Video çekiyorum. Sen ne yapıyorsun? Evet şimdi burası. Ne yapalım? Şuna şey.
Dur lan, ben videoyu bitirmedim. Dur şurada dışarıda bitireyim. Canım istedi. Canım dışarıda video bitirmek istedi. Dışarıda. Ben nasıl çıkacağım dışarı? Ah, ah, güneş vuruyor vallahi. Vuruyor mu ya da ben yanlış gördüm. Hayır, özelliğim bana bir oyun oynadı. Bakın böyle çok karanlık. Ne fark var? Fark var. Ya vurma. Bakın kuşlar. Dur bekleyin, gelecek o kuşlar şimdi buraya. O şerefsizler gelecek oraya kuşlar bakın. Böyle size de oluyor mu? Bakın bu taraflar biraz beyaz, taraflar mavi. Bakın bakın bakın. Arkadaşlar yemin ederim size. Şerefsiz kuşlar bakın bu tarafta böyle. Şimdi burada ben nasıl video bitiririm? İnsanlar geçiyordur. Hadi bitireceğim, böyle bitireceğim. Durun. Araba geçsin. Su. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Eğer videom nasıl bitireceğim abi ben bunu? Dur şöyle bitireyim. Evet, şuradan biri geliyormuş. Yok, şurada küçük arkadaşlar göstersem güzel olur. Bakın ortaya. Arkadaşlar videom bu kadar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviyorum. Gel, araba geliyor.